Bir takım içeriklerden herkese merhabalar. Sıradaki içeriğimiz okumak. Bu videomda yaşça daha küçük veya ara sınıf öğrenciler için gelsin. Özellikle son sınıf olmayan öğrencilere yönelik olsun. Veyahut da işte yaşı küçük olan on üç, on beş, on yani okuma çağı başlayan herkese hitap edebilir aslında. Arkadaşlar bugün L G S'de ve Y K S'de ciddi bir sınav serüveni gerçekleşiyor. Bu sınavlarda uzun uzun sorular, belki kitapçığın bir sayfası bir sorudan iki sorudan oluşuyor. Bu ne demek oluyor? Uzun metinler bizi bekliyor demek oluyor. Peki bu uzun metinler anlaşılamayacak ifadeler mi? Hayır. Burada Ö S Y M veya M E B sizden şunu istiyor. Kardeşim ben bu uzun metinden o anahtar kelimeleri, o matematiksel verileri algılayıp çekebiliyor muyum? İşime yarayacak şekilde o veriyi işleyebiliyor muyum? Bugün biliyorsunuz dünyada en değerli şey belki de veriyi işleme oldu. Dolayısıyla birçok şeyi beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama ben sınav sistemini beğeniyorum. Özellikle okumanın sayesinde, video içeriklerin, YouTube'un, işte başka platformların sayesinde daha zengin bir içeriğe ulaşma şansı var çocuklarımızın. Bundan dolayı da okuyan öne geçiyor ve makası açıyor. Arkadaşlar ben on sekiz yıldır öğretmenlik yapıyorum. Belki bu dönemdeki nesil kadar kelime dağarcığı azalmış bir nesil görmedim. Ama belki bu dönemki nesil kadar gelişmiş bir nesil de görmedim. Bu ne demek? Makas inanılmaz açılmış durumda ve okuyan kendini geliştiriyor. Her türlü şeyi araştırma imkanı var. Bugün yapay zeka araçları var. Online içerikler var, özet kitaplar var, sesli içerikler var, podcastler var. Var da var. Yani kendini geliştirmek isteyen mutlaka geliştiriyor. Tabii değişmeyen bir şey burası. Burayı geliştirmek oluyor. Dolayısıyla siz okursanız öne geçersiniz, hard diskinizi geliştirirsiniz. Ben kendi oğluma da söylüyorum. Oğlum diyorum, yani bana da babam öyle söylerdi açıkçası. Onların zamanında çok fazla kitap, mecmua, şudur budur içerikler yokmuş. Yani kısıtlıymış diyeyim, yokmuş demeyeyim de. Onlar tabelaları dahi okuduklarını söylüyorlar. Ve çok şükür ki benim oğlum da okula başlamadan önce okumayı söktü. Okumayı söktüğünde de ilk okuduğu şey sokakta işte eve giderken bir esnafın tabelasıydı. Bu çok manidar bir durum benim için. Şu anda da oğlum dersleri, ödevleri olmadığı takdirde yaz dönemi, işte ne bileyim tatil dönemlerinde haftada üç beş tane kitap bitirebiliyor. Tabii kendi yaşına uygun, kendi seviyesine uygun. Yaklaşık dört beş yıldır da okuyor. Oğlum da on bir yaşında. Dolayısıyla arkadaşlar hepimizin bol bol okuması gerekiyor. Ne bulursanız. Yani yapay zekaya bir konuyu söyleyin, araştırsın, okuyun. İnternetten siz kendiniz araştırma yapın. Bir forum sitesinden okuyun. Ana sloganımız oku ve öne geç. Bu konu benim için çok önemli. O yüzden hepinize tavsiye ediyorum. Bir insanın, bakın şundan da bahsedeyim. Halam avukat. Benim yeğenim var bir tane. sekizinci sınıf, bu sene kısmetse L G S'ye girecek. Halamın yeğenime sorduğu soru şuydu. Ne okumak istiyorsun? Hukuk okumak istiyorum. Avukat olmak istiyorum dedi. Yeğenim de. Halamın dediği şey şu. Kendisi Ankara hukuk mezunu. Yıllardır avukatlık yapıyor. Oku. Sadece oku. Yani arkadaşlar bütün olay sayısalcı olun veya eşit ağırlıkçı olun veyahut da işte zihinsel herhangi bir işiniz olsun. Bizim yapmamız gereken en önemli şey okumak. Okuyun ve öne geçin. Herkese iyi günler dilerim.